Hiç düşündün mü? Neden hayatında hep aynı şeyler tekrar ediyor? Aynı tepkiler, aynı hatalar, aynı döngüler. Sanki hayatta tekrar tuşuna basılmış gibi. Aslında başarısız olduğun için değil, beynin sana tanıdık geleni tekrar ediyor. Bilinçaltı bir otomatik pilot gibidir. Senin için en iyisini değil, en tanıdık olanı seçer. Geçmişte belli bir ilişki biçimi yaşadıysan, strese aynı tepkiyi verdiysen, belli bir duygu alışkanlığın varsa, beyninin görevi bunu tekrar ettirmektir. Çünkü o, bunu en iyi bildiği şey olarak kaydetmiştir. Bu döngü sadece bir şey olduğunda kırılır. O an ortaya çıkan davranışını fark ettiğinde, gözlemlediğin anda kontrol yeniden sana geçer ve gerçek değişim ancak o zaman başlar. Bu konular ilgini çekiyorsa, bilinçaltını daha iyi anlamak istiyorsan abone ol.